Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada. Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmada iler tutar yanı yok. İler tutar yanı yok. Fişlenmişim, adım eşkalim bilinmekte. Üstelik göğsümde, yani tam şuramda, kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte.
Ot tutar mı kuraklığımı, ellerimle bıraktığımı, fazlasıyla dağıttığımı anlatıyor dostlar. Sen hiç kanla bulandın mı? El tetikte dolandın mı? Avlanırsın gafil, bu en fenası dostlar. Yarı yolumuza çıkana ne yaptık? Nenem tutarız gayrı ne de gam. İsmi neydi ben unuturum artık. Deva bul da bela bulma.
Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım.
Şehirlerde arandığımı, sokaklarda dolandığımı, namusumla sınandığımı bilmiyordu onlar. Sen hiç kanla bulandın mı? El tetikte dolandın mı? Avlanırsın gafil, bu en fenası dostlar. Yarı yolumuza çıkana ne yaptık? Nenem tutarız gayrı ne de gam. İsmi neydi ben unuturum artık. Deva bul da bela bulma.
Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım.
Betonlarda uyuduğumu, demirlerle dövüldüğümü, sizinki ciğerdi de bizimki kömür müydü?
Bir sigara yakıyorum asıl asıl, çile bizi buluyor da nasıl nasıl, İhaneti bile bilir alın yazın. Bir sonu var mı gönül, bir sonu var mı?